Selamlar dostlar, ben AVCENSS. Bugün sizlerle yeni bir goose goose Duck videosuyla karşınızdayım. Ne geldiğini gördünüz zaten. Anlatmaya gerek yok. İsterseniz oyunumuza geçelim. Oha oğlum, ne yapıyorsun? Mokoko sen mi yapıyorsun lan onu?
Evet.
Yapma oğlum, geğiriyor mu, sıçıyor mu, ne örüyorsan?
Ha, arada bir troll yapasım geliyor biliyor musun?
<laughs> Çok güzel oynadım ama kanka.
Sana dünyada da en kısa videosu çıkartalım mı?
<laughs> D katil bu arada.
Sana da alayım.
Arkadaşlar beni koruyun bir şurada.
Tamam Tamam, tamam git, herkese söyleme git.
Sen kimsin? Nesin sen? Ay kola adam yerim sıçmam.
Yok.
Ne oluyor lan burada? Luna, Luna. Bu arada eleman seni fena dolandırmış ya.
Efendim? Tamam. Sorma.
<laughs> Galatasaraylı vay, Osimhencik. Küçük Osimhen.
Güvercin var, herkes elden gitti.
Güvercin soru işareti ya. Bence trollünü hapşırıyor.
Bu sendin.
B.
Dındırı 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 dın. Baboli bak bu Dalin'e güvenme ha. Dalin de elemanı kandırdı, pelikanmış.
Herkes zile basmak istedi. Bastım. O kadar.
Herkes Herkes zile basmak isteyip sen mi bastın?
Herkes zile demedi. Bir dakika, herkes zile basın falan demedi ya.
Zile basın, zile basın dendi. Ne
Kim?
Dediler kanka.
Tamam Zeyno, Zeyno.
Cenazeciyim e, ceset görürseniz beni çağırın.
Bana verdin mi?
Cenazeciyim.
Ya Deniz katil ya.
Bir şey var mı? Bekle.
Ya.
Kokopop geçmiş olsun kanka.
Abi e, diyen Zeyno bana ver.
Oğlum ben şaka yaptım lan. Beni asmadınız değil mi?
Kokokops geçmiş olsun kral.
Zeyno
Asıldım bu arada.
Geçin geçin.
Şaka yaptım lan.
Kanka öyle şaka olmaz ama.
Oğlum ben geç verdim.
Mokoko.
Zeyno kime verdin Zeyno?
Geç verim geç.
Ha iyi bari.
Ben Zeyno'ya ne dedim ya abi? Ben Zeyno sana orada ne dedim ben?
Oğlum bana niye verdiniz?
Mokoko mu?
Zeyno vurulacaksın Zeyno.
Abo ne diyor, seni vuracağım diyor.
Sakin ol.
Dindiri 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 dindin. Şi şi.
Kral nasıl oynadım ama?
Helal sana.
Hoş.
Affedebilirsin beni.
Yok vallahi bak ben takipçim takipçim bak zaten.
Beni, beni affedebilirsin. Özür dilerim bak beni affedebilirsin.
Tamam bir-
Bu iş özürlü olmaz.
Vallahi Dalin yine katil lan.
Dubai, Dubai çikolata
Dalin katil neyse.
Kanka kessene şunu.
Tüm oyun bana neyse.
Dubai çikolatası ısmarla anca öyle.
Dalin katil lan.
Zeyno, gel, gel.
Dubai çikolatasıyla.
Değil mi ya?
Sessiz olun.
Sadece Dubai çikolatasıyla.
Dalin'e- Dalin'e takip at.
Söyleyeyim ceza. Gel rolümü
Tamam bak ben kesilirsem Dalin.
Tamam rolümü söyleyeceğim diyorum. Gel diyorum. Ama elli kişiye de söyleyemem yani.
Biz elli kişi değiliz ki.
Oo, katil.
Bak ben Dalin'le ben
Ağır katil.
Katil, katil, katil.
Dalin'le geziyorum kimse gelmesin. Ben Dalin'le geziyorum kimse gelmesin. Dalin gel gel.
Tamam hadi hadi. Olmuş çık lan.
Gelmeyin, gelmeyin, bir dakika gelmeyin.
Olmuş çık.
Keseyim mi?
Oğlum ayrılın lan.
Gel buraya.
Yo yo kesme kesme kesme.
Oğlum güvercin var mı? Güvercin var mı? Güvercin.
Lan ayrılın lan.
Dalin kaç kesileceksin? Dalin kaç kaç kaç.
Ben keseceğim Dalin'i.
Kesmeyin.
Biliyorum.
Yani kim kesiyor?
Beyler niye hepiniz öyle bir geziyorsunuz ya? Oyunda güvercin falan var. Şimdi oyunu bitirip falan dedim. Ben de bastım yani sıfırlansın.
Adam haklı bu arada.
Oynamayın ya. Bir girdim.
Güvercin soyu
Ama ama ayıp değil mi şimdi?
Geç kanka geç.
Ağlama ya ağlama ya. Ben cezaya verdim bu arada. Ceza pelikanmış.
Güvercin oraya
Ceza ağır pelikanmış bu arada.
Harbiden çok toplu gezmeyin ya yeter.
Evet.
Ceza ağır pelikan.
Güvercin bitirir. Katiller de işini yapsın bence.
Güvercin nerede işini yapsın?
Katil oynamıyor. Dur oynamıyor ama.
Bak
Dindiri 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 dindin.
Dın da da dın da.
Gel lan buraya. Kırmızı şort değil.
Hayırdır oğlum, öldüreceğim mi?
Hayırdır lan sen öldürürüm lan tabi.
Mesafeyi koru. Mesafeyi koru.
Hayırdır lan? Covid Covid zamanında mı?
Hayırdır lan?
Hayırdır. Hayırdır? Deniz gel lan.
İmdat.
Bu katilmiş ha.
İmdat.
Bu katilmiş ha.
Hayır. Beni öldürecek.
Hayır.
Oğlum böyle bir gezmeyin. Zeyno gel bir şey diyeceğim. Zeyno gel Ze. Zeyno.
Reyna mı?
Zeyno. Zeyno. Zeyno.
Babali sen misin?
Evet evet gel.
Abo iki katil bir araya.
Ee,
Dalin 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 Dalin. Dalin yaz Dalin yaz
Zeyno gel.
Dalim Pelikan, Dalim Pelikan.
Zeyno bana gene oy ver tamam mı?
Dalim Pelikan.
Bana gene oy ver.
Oo ne diyor ne diyor?
Tamam tamam.
Değil değil değil.
Kimse konuşmasın Dalin yazsın hemen. Dalin Pelikan e, şeyi yuttu. Holmes'ı yuttu. Dalin yaz as as. Dalin Pelikan yemin ediyorum.
Kanka boş yere niye
Oğlum o kadar şiveli konuştun ki anlamadım.
Dalin
Ver abi Dalin'e ver, Dalin'e ver. Ver Dalin'e.
Zeyno Dalin'e ver. Zeyno Dalin'e ver.
Lan bir durun lan bir.
Dalin'e ver.
Dalin Pelikan Pelikan.
Ya.
Dalin benim yanımda.
Pelikan.
Sen niye
Ya.
Ver ver Dalin'e ver. Dalin'e ver.
Bilmiyorsunuz.
Holmes yuttu.
Dalin sen pelikan mısın?
Kimi yuttu oğlum böyle?
Holmes, Holmes.
Ben seni astım.
Pelikan bak kendisi de söyledi.
Pelikan. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Mohoho. Nesin lan kardeş?
Şerif.
Top mu?
Şerif şerif.
Vursana lan beni erkek sen.
Neyse ki.
Vursana lan beni.
Oğlum git başımdan.
Vur lan adam sen. Hadi lan.
Oğlum git lan git.
Vurmayan top.
Niye vurayım oğlum seni?
Vurmayan top.
Ya bak git başımdan.
Kanka ceza katilmiş. Ceza katilmiş. <laughs> Cezayı vur. Cezayı vur. Cezayı vur.
Ceza sen katil misin lan?
Lan adam öyle soru sorulur mu?
Aynen dostum, Katil, katilim millete basıyor.
Aha bak basıyorum diyor.
<laughs>
Tamam gelme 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 gelme.
Ölü var, ölü var, ölü var.
Girme girme girme.
Kanka.
Yemin ediyorum güvercin. Ay.
Gel buraya, gel buraya.
Nerede oğlum ölü?
Halledemiyorum, gelin gelin, halledemedim halledemedim.
Lan Yapıyor.
Ha, halledemedim.
Kanka, kanka kal.
Ananı...
Arkadaşlar Galatasaraylı'yı asabilir miyiz? Kendisi katil. Ben baktım şeytan çıktı Şerro'da. Şeytan Şerro. Asalım Galatasaraylı katili. Şeytan Şerro çıktı.
Ne çıktı?
Şeytan Şerro'su.
Şeytan çıkmış. Galatasaraylı.
Galatasaraylı asın.
Oy vermeyin bir dakika. Bir oy vermeyin. Şimdi bunu kanıtlamamız lazım. E, Galatasaraylı rolünü alalım madem direkt. Çünkü direkt katille suçlanıyorsun ki seni dinlemediler bile. <laughs> Çok garip bir ortam.
Galatasaray.
Ee, kanunsuz yok mu?
Ya ver abi ya, konuşma ya.
Sen Durma ya.
Boş konuşma ya.
Bir dakika, kanunsuz yok mu oyunda?
Yok kanka yok.
Ya adam susma hakkını kullandı.
Şerif vardır.
Al işte bak.
Ne yapayım?
Tamam kanka as adamı. As adamı.
Ben şerifim.
Evet, kim kaldı şimdi?
Neymiş, susma hakkını kullanmış da bilmem bir şeymiş de.
Lula kaldı.
Abiniz çözüyor ya.
Arkadaşlar tek kişinin lafıyla da
Gençler görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Yo asabilir.